Tufan Köse, Çorum Milletvekili.
Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, bugün eski adı özel yetkili mahkemeler, yeni adı terör mahkemelerini kaldıracağız. Ama çok geç kaldık. Hepimiz bunun farkındayız. İşin ucu sizlere dokunmadan, bakanlara dokunmadan, bakan çocuklarına dokunmadan aklınız başınıza maalesef gelmedi. Bugün bu mahkemenin mağdurlarından Fatih Hilmioğlu az evvel tahliye edildi. Kendisine buradan geçmiş olsun diyorum. Şimdi neydi bu mahkemelerin özellikleri? Bu mahkemelerin en büyük özelliği iktidara ya da cemaate yakın tek bir sanığı yargılamadığı mahkemeler. En büyük özelliği buydu. Sanıklar arasında iktidara yakın tek bir isim yoktu. Şüpheliler iktidar partisinin yakını ya da cemaate benzer bir zihniyette ise onların soruşturma ve davaları da ne polis, ne savcı, ne mahkemeler ortaya saçılan bütün pisliklere rağmen en küçük bir şekilde kıllarını dahi kıpırdatmadılar. Yine bu mahkemelerin ortak özelliklerinden birisi belli hakimlerden oluşmasıydı. Eğer hakimler çatlak ses çıkartırsa tahliye yönünde karar verir yahut da tutuklama yönünde karar vermez ise hemen görev yerleri değiştiriliyordu. Savcılar yine belli savcılardan oluşuyordu. Yani özel yetkili değil, özel görevlendirilmiş hakim ve savcılardan oluşuyordu. Yine bu mahkemelerde maalesef polis fezlekeleri hükümlere esas oluyordu. Polis fezlekesi tutuklamak için yetiyordu. Yine bir kısım terör örgütü mensupları gizli tanık olabiliyordu ama bu memleketin Genelkurmay Başkanı mahkemenin kapısında beklemesine rağmen ordu komutanları tanık olamıyorlardı. Yine bu mahkemede el ürünü olmayan, imzası olmayan, parmak izi olmayan, sadece dijital veride ismi geçti diye ismi geçen dijital kayıtlar delil oluyordu. Bu delillere dayanarak yıllar boyu süren tutuklanmalar yaşanıyordu. Yani uzun tutukluluklar bu mahkemelerin olağan bir yargılama sistemiydi. Ucu açık yargılamalar vardı, ucu açık soruşturmalar vardı. İmkansız davalar vardı, İmkansız. Ama ne zaman ki bu yargılamalardan beklenen marjinal fayda elde edildi, asıl amacı ulaşıldı ve tasfiyesi gerekenler tasfiye edildi. Şimdi güç odakları, ortaklar, yani iktidar ile cemaat arasında anlaşmazlık çıktı ve ucu size dokundu. Bu mahkemeleri kaldırmak aklınıza geldi. Maalesef böyle oldu. Değerli arkadaşlarım, biz istiyoruz, istemiyoruz değiliz. Biz demokrasi yönünde atılan her adıma razıyız ama yine havuç sopa var. Bir tane havuç var, 15 tane sopa var. İnceledin mi Ahmet Bey? 15 tane sopa var. Şimdi bugün yine bir tape yayınlanmış. Bilmiyorum okuyabildiniz mi? İzleyebildiniz mi? Alo Fatih. Emredin efendim. Geç oldu, yatıyorum. Sen de TV'yi kapat, yat. Ne öyle 24 saat yayın mı olur? Hemen kapatıyorum efendim. Bu da şaka tabii, espri. Böyle bir tape yok. Ben de burada tape okumayacağım.
Öyle mi? Gülün o zaman. Espriden anlamak önemlidir biliyorsun. Espriden anlamıyorsanız yapacak bir şey yok yani. Şimdi arkadaşlar bir buçuk aydır her yeni güne bir rezillikle başlıyoruz maalesef. Her yeni güne. İhaleci müteahhitlere salma salınmış, havuz kurulmuş, paralar toplanmış, televizyon, gazete satın alınmış. Bir rezillik. Adam bir de anamıza sövüyor. Hiçbirimiz içinde kalmasın. Yetim hakkı yiyerek elde ettiği her kuruşun biz de ona aynı şekilde iade ediyoruz. Yine Başbakan'a ve ailesine birinci dereceden sit alanında bir villa yaptırılmış. Müteahhit abilerle sohbetler yapılıyor. Bu kanunun arkasında nasıl dolanacağız filan deniyor. Açıklamalar var. Tabii vallahi ben utanıyorum. İşte 30 sene önce yapılmış villalar filan deniyor. Google Earth'te çıkmış. Birkaç sene evvel yok buralar. Yani yalan da ortalıkta dolaşıyor. Geçen bir konuşmamı demiştim. Yalana vergi çıksa Bakanlar Kurulu'nda bir kısım arkadaşların maaşları haciz olacak demiştim. Bugün de diyorum ki siz yalanı bırakamayacaksınız aynı arkadaşlara. Bari azaltın bu yalanı. Onu da yapmıyorsunuz. Yine AKP'li belediyeler başbakanın çocuklarının yönetiminde bulunduğu vakıflara yüz milyonlarca ya da 10 milyonlarca dolarlık yardımlar yapıyor. Tabii hiç ses edilmiyor ama bu Türkiye Vakfı'nda zannedersem içinizde bulunan bir kısım milletvekili de ortak ya da yöneticisi tam bilemiyorum. Bir kısım milletvekili de zannediyorum ortak mıdır, şey midir, mütevelli heyetinde midir? Yani sonuçta ucu size dokunduktan sonra içerisinde 10-15 tane sopa olan ki bu memlekette gencecik insanlara oy çokluğuyla idam cezaları, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezaları verilirken mal varlıklarını korumak adına oy birliği arayan bir yasal düzenleme getirilmiş. Yani hoş değil. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum.